Artık Türkiye finalistini belirleyecek periyot başladı. Dördüncü periyot. Bora döndü. Şut geldi dipten. Mert üçlü. 49-48 farkı 1'e indirdi. Atlas faulü var. Sportmenlik dışı geldi. Atlas'ın hareketine. İki atış kullanacak Ege Gültekin faul çizgisinden. Koç'a da teknik faul geldi. Bahçeşehir Koleji'nde. Önce teknik faulü kullanacak. Yaptı Ege. 50-48. Şimdi sportmenlik dışı faulleri kullanacak. Olmadı bu kez. Son atış. Ege Gültekin yaptı onu. 51-48 fark 3 sayı Anadolu Efes başlayacak oyuna. Kendi alanından, hücum alanından, sportmenlik dışı hücum alanından başlar. Deniz Efe. Pas Murat Ege'ye. Blok geldi Eymen. Eymen içeride tutmaya çalıştı ama top oyun dışında. Ege Gültekin başlatacak oyunu. Ege bıraktı Deniz Efe. Deniz Efe döndü Mehmet Furkan. Mehmet Furkan. Atlas geldi. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Anadolu Efes'in.
Deniz Efe. Mehmet Furkan çizgiye bastı Furkan. Çok sınırlarda gezdi. Çizgiye bastı. Çok gergin başladı dördüncü periyot. Doğal da yani. 24 saniye 3 dakika 20 saniyede geçti, öyle söyleyeyim. <laughs> Maç başlayalı. Bora. Bora indi. Bora döndü. Olmadı. Murat Ege çekti. Murat Ege. Deniz Efe. Deniz Efe pası. Ege Gültekin. Ege içeride. Turnike yüksek. Olmadı. Çekti Çınar. Çınar Muslu döndü. Olmadı yine. Mert bıraktı. Eymen'le hücum Bahçeşehir Koleji'nin yeniden. Mert. Mert. Mert geldi. Mehmet Furkan, Çınar Efe değişikliği geldi. Anadolu Efes'te. İki teknik faul kullanacaklar. Bora olmadı. İkinci teknik faul gelecek. 51-49. Efes başlayacak oyuna. Özür diliyorum. Bahçeşehir başlayacak oyuna. Atlas. Atlas bıraktı Mert. Mert üçlüğü geldi yine. Olmadı. Top içeride tuttular ama. Ege Gültekin, Çınar Efe. Çınar Efe geldi. Önce fake, ardından atış olmadı. Savunma aldı reboundu Mert. Mert bıraktı Bora. Bora geldi hücum alanına. Bora. Bora gitti.
Mert bir türlü alamadı pası. Bora bıraktı Mert. Mert geldi içeri. Mert şutu var. Deniz Efe. Atlas faulü var yine. İkinci takım faulü oldu. Atlas dörtledi. Dördüncü periyotta birkaç dakikadır oyunda. Ama 4 faul almayı başardı. Çınar Efe. Deniz Efe. Deniz Efe hücum alanında. Deniz Efe indi. Turnike olmadı. Murat Ege faul düdüğü var. Altuğ geliyor oyuna. Atlas oyun kenarında. İzmir Bahçeşehir'de. İlerlemiyor dördüncü periyot. Çok uzun bir periyot olacak. Anlaşıldı. <laughs> 7 dakika oldu periyot başlayalı. Kameramdan görüyorum. Toplamda 2 dakikayı doldurmadık oyun süresi. Mert. Mert bıraktı Altuğ. Altuğ indi içeriye. Altuğ uçtu. Altuğ beraberlik var oyunda 51-51. Deniz Efe pası Çınar Efe. Direkt içeri gitti. Yaptı basketi. 53-51 yeniden öne geçti Anadolu Efes. Bora geldi. Bora. Altuğ bıraktı pasını. Ege rakibinin karşısında dokundu topuna. Mert. Mert geldi. Mert içeride. Mert döndü. Olmadı. Eymen dokundu. Eymen bir kez daha olmadı. Çınar Muslu. Çınar Efe. Çınar Efe döndü. Deniz Efe. Murat Ege. Step kararı geldi. 7 dakika 7 saniye kalan süre. İzmir Bahçeşehir başlayacak oyuna. Altuğ ve Bora. Altuğ. Altuğ geldi. Altuğ pası, Bora gitti içeri. Şutu olmadı. Eymen aldı reboundu. Çınar Muslu bloğu var. Çınar. Bora. 53-53. Bora'ya çarpan top oyun dışında.
Çınar Efe başlayacak oyuna. Deniz Efe. Çınar Efe. Geldi hücum alanı Çınar Efe. Çınar Efe döndü. Çınar Muslu. Çınar Efe tekrar dipte gönderdi şutu Çınar Efe. 55-53. Yeniden öne geçti Anadolu Efes. Bahçeşehir hücumu. Döndü Bora yukarı Mert. Mert geldi içeri. Mert turnikesi olmadı. Çınar Muslu çekti reboundu. Çınar Muslu döndü. Pas yüksek Ege'ye. Ege dokundu önüne. Ege Gültekin geldi. Yaptı. 57-53. Fark 4 sayı. Bora. Bora bıraktı. Faul düdüğü var Ege Gültekin'e. 4 oldu Ege Gültekin'in faul sayısı. Oyuncu değişikliği var Bahçeşehir'de. Dördüncü faul oldu Ege'nin. 57-53 skor. Fark 4 sayı. Eymen kenara gitti bu arada. Bahçeşehir'de. Bahçeşehir'de basit hata, top kaybı. Anadolu Efes başlayacak oyuna. Ege, Deniz Efe. 3 sayılık Deniz Efe. Olmadı Deniz Efe. 6 aldı reboundu. Bahçeşehir çıkıyor hızla. Bora. Deniz Efe içeride. Bora attırmadı. Çınar Muslu. Çınar Muslu. Pas Çınar Efe'ye. Çınar Efe faul düdüğü var yine. Altı faulü. İki takımın da üçer faulü oldu. 5 dakika 14 saniye kala artık mücadelede. Çınar Efe ile başlayacak oyun. Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe turnikesi olmadı. Çınar Muslu çekti ama top savunmanın Mert. Mert dondu. Hızla hücuma çıkacak Bahçeşehir ama Mert savunma yerleşti. Mert içeride. Turnike. 57-55. Deniz Efe farkı 2'ye indirdi Bahçeşehir. Deniz Efe pası Murat Ege yaptı. 59-55. Murat Ege faulü var rakibine.
Dördüncü faul olmuş. Murat Ege de dörtledi. Ege Gültekin ve Murat Ege dörder fauldeler. Anadolu Efes'te 4 dakika 39 saniyemiz kaldı maçta. Bora başlattı oyunu. Bora. Bora içeride. Bora Çınar Efe 5. faulünü aldı. Yok, özür diliyorum. Onu da 4 dedi, pardon. Ege ile karıştırdım, özür. İki atış kullanacak. Faul çizgisinden Bora. İlk atış olmadı. İkinci atış başarılı. 59-56 mola geldi oyuna. Anadolu Efes molası var. 4,5 dakika kalan süremiz. Fark 3 sayı. Anadolu Efes üstünlüğü devam ediyor mücadelede.
Keşke durup oğlu çıksa da biraz çabuk. Yarın içeriden de ben dışarıdan çocuklar da var. Bugün ondan aslında şurada oluyoruz. Aslında çocuklar. Hava değişimi. Evet. Soğuk işte havanın girdiler falan. Dikkat etmediler bence. Çok yoruldum. Aynen. Bugün geldim tekrar. Her seferinde eve gittiler. Çarşamba günü döndüm. Perşembe günü şurada gittim. Saat kalacaktım. İstanbul'da bugün tekrar. Kaç 3 saat mi? 3,5 yani. Çok zor. Bizim ben geldim beklemeyebilirdim. Siz nereden? Konya. Aslında bir orası çok
Mola dönüşü Çınar Efe ile Anadolu Efes başlayacak oyuna. Deniz Efe. Çınar Efe. Çınar Efe gitti içeri. Çınar Efe turnikesi. 61-56 farkı 5 sayı yaptı Anadolu Efes. Altuğ geliyor. Altuğ pası. Eymen. Eymen döndü. Mert. Mert şutu var. Olmadı. Murat Ege. Ege Gültekin. Deniz Efe. Çınar Efe. Turnike. Of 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 of. Çınar Efe. Eymen faali var. İki atış kullanacak faul çizgisinden Çınar Efe. Çok önemli. Her atış, her sayı artık o kadar önemli ki. Deniz geldi tekrar oyuna. 6 oyun kenarında Bahçeşehir'de. Çınar Efe ilk atış başarılı. 62-56. 63-56. 2'de 2 ile döndü Çınar Efe. Fark 7 sayı. Deniz. Deniz indirdi. Eymen. Çınar Muslu karşısında. Eymen zorladı. Eymen Çınar Muslu attırmadı. Faul düdüğü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Eymen Bahçeşehir adına. Geç refleks gösteriyor karşılaşmanın hakemi. Geç çalıyor faulleri. Eymen ilk atış başarılı. 63-57. Eymen ikinci atış. 63-58. Çınar Efe. Deniz Efe. Ege Gültekin. Ege. Geri pas kararı var yine. Son 3,5 dakika. Mola geldi. Bahçeşehir'den bu kez bitmeyecek bir periyot olduğunu söylemiştim size. Periyot başında. 18 dakika geride kaldı. 18-20 geride kalan süre ve sadece 6,5 dakika oynandı.
Mola dönüşü Deniz'de başlayacak. Bahçeşehir, İzmir Bahçeşehir Koleji. Deniz. Deniz pası. Ege alamadı. Bora bıraktı Mert. Mert içeride. Olmadı. Eymen. Eymen yaptı basketi. 63-60 skor. Deniz Efe ve Ege Gültekin. Deniz Efe. Ege. Murat Ege. Murat Ege gitti. Döndü geriye. Deniz Efe. 3 sayılık Deniz Efe Ünlü. 66-60. Fark 6 sayı. Son 3 dakika içindeyiz artık. Deniz. Balıkesir Türkiye Şampiyonası'na 20-27 Nisan'a sadece 2 dakika 40 saniye kaldı Anadolu Efes için Çınar Efe. Ama skor böyle devam ederse tabii. Murat Ege, Murat Ege. Farkı 8 sayı yaptı Anadolu Efes. Son 2,5 dakika. Deniz geldi. Deniz. Yükselme Deniz. Yükselme. Deniz döndü. 3 sayılık. Olmadı Bora. Murat Ege sakin süreye. O Deniz Efe bilir zaten onu. Pas içeri. Ege Gültekin'e blok geldi. Top oyun dışında. Johnson geliyor oyuna. Bahçeşehir'de, İzmir Bahçeşehir'de. Anadolu Efes hücumu devam edecek. 2 dakika 5 saniye kaldı artık. Şöyle göstereyim mi hemen?
68-60 skor. İki takımın da faul hakları dolu. Ege Gültekin, Deniz Efe gönderdi yine şutu. Olmadı ama Ege Gültekin pası attı. Deniz'e şutu geçecektirdi. Sanki kendine pas gibi oldu. Farkı 10 sayıya yükseltti. 70-60 skor. Bahçeşehir hücumda Bora geldi. Bora turnike İspanya'nın kenarına. Çınar Muslu ve Deniz Efe. Deniz Efe geldi. Deniz Efe yerde. Çınar Muslu'ya çıkardı. Muslu gitti içeri. Stop jump shot olmadı. Rebound Mert. Mert geldi. Mert içeride şut olmadı. Çınar Efe aldı reboundu. Çınar Efe. Çınar Efe bastı gitti. Çınar Efe faul düdüğü var. Johnson faulü. İki atış kullanacak Çınar Efe faul çizgisinden kalkabilirse. 1 dakika 16 saniye artık kalan süre. Çok çok büyük sürprizler olmazsa Anadolu Efes Türkiye final biletini aldı Balıkesir yolculuğunda. Değerli yolcularımıza rahat seyahatler diler. Firmamız tarafından gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederiz. <laughs> Kişiler iki atış kullanacak faul çizgisinde. 71-60. Olmadı ikinci atış Murat Ege. Süreye oynayın. Süreye oynayın ama böyle değil. Bora kazandı. Bora turnikesi. 71-62 fark 9 sayı Deniz Efe, Çınar Efe, Deniz Efe, Çınar Efe. Çınar Efe geldi. Ege Gültekin. Ege içeride. Stop jump shot yaptı. Olmadı. Murat Ege çekti. Bora çekti. Top savunmanın Bahçeşehir geliyor ama topu kazanan Murat Ege. Gösterdi fake'ini. Murat Ege. Maç sonunda Murat Ege şov var. Mola mı var? Mola gelmiş. 48 saniye kalan süre.
Bunlar deminden beri ağlayan grup. <laughs> Stres, sinir, stres. Nasıl eğleniyorlar şimdi? Mola dönüşü Bahçeşehir Koleji hücum alanından başlayacak. Fark 11 sayı bu arada. Skorboard'da özellikle öyle durdum. 71-62 idi çünkü basketten önce. 73-62 oldu skor. Fark 11 sayı. Bahçeşehir Koleji başlayacak oyuna Mert'le. Mert. Eymen yukarıda. Şimdi bıraktı Eymen'i. Eymen terse döndü. İçeride Mert istiyor ama o Bora'ya oynadı. Bora geldi içeri. Yaptı basketi. 73-64. Ege Gültekin. Çınar Muslu top çıkarıyor abi. <laughs> İyice coştu takım. Arda Lüha. Deniz Efe. Ege Gültekin. Çınar Muslu. Faul var. Eymen faulü. Muslu iki atış kullanacak. Faul çizgisinden 26 saniye kala mücadelede. 27 dakika oldu maç başlayalı. Büyük olasılıkla 29'da falan bitecek bu son 26 saniye. Yani 3 katı. Çok durdu oyun. Çok fazla faul. Çok teknik faul geldi. İkinci atış Çınar. 74-64. Bahçeşehir başlattı oyunu Bora. Bora geldi. İttirdi Eymen'e. Eymen yaptı basketi. 74-66 Ege. Deniz Efe. 14 saniye var. Deniz Efe geldi. Lüha indirdi. Ahmet'im oyunda. Ahmet'im olmadı. Aferin Ahmet. Karşılaşmanın galibi Anadolu Efes ve Türkiye finalisti olmayı başardı. Tebrikler. 74-66 skor.